Dokuzuncu sorudayız. Bir bilgi sorusu bu. Hakkında bilgi verilen öğretici metin türü aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Alanında başarılı insanları tanıtmak için kaleme alınırlar. Üçüncü kişi ağzından anlatım söz konusudur. Nesnel yazılardır. Açık, anlaşılır, söz oyunlarından uzak bir dil kullanılır. Doğru. Şimdi baktığımız zaman bu öğretici metin türü nedir arkadaşlar? Biyografidir. Neden? Çünkü alanında başarılı insanları tanıtmak için kaleme almış diyor, değil mi? En büyük ipucunu veriyor ve kendisi değil başkası tarafından tanıtıyor. Kendisi tanıtsaydı ne oluyordu? Otobiyografi oluyordu zaten. O yüzden cevabımız A seçeneği biyografi oluyor. Hatta Türk Edebiyatı'ndaki ilk biyografi türümüz, e, ilk biyografi eserimiz nedir bizim? Mecalisün Nefais değil mi? Peki kim tarafından yazılmıştır? Alişir Nevai tarafından yazılmıştır. on altıncı yüzyılda ise kaleme alınmıştır bu eserimiz.